Ruhsal sağlık ve zihinsel sağlık dediğinizde yapmanız gereken bir numaralı faktörü söylüyorum size. Karbonhidratı kesin, yağı artırın. Bizim histoloji derslerimizde bize beyin hücresi çıkarsa bayram ederdik. Beyin hücresi o kadar tipik bir hücredir ki baktığınız zaman mikroskopta tıpkı bir yağ hücresi gibidir. Beyniniz oluşurken kolesterol kullanır. Beyninizin çoğunluğu kolesterolden oluşur. Ayrıca beynin temel yapısını oluşturan bir yağ var. Omega üç. Omega üç olmadan beyniniz sağlıklı olamaz. Omega üç gıda olarak nereden alırım? Omega üçü gıda olarak cevizden alırım, bademden alırım, keten tohumundan alırım, zeytinyağından alırım, zeytinden alırım. Dolayısıyla tekli ve çoklu doymamış yağ asitleri içeren yağları bol bol tüketin. Zeytinyağı, tereyağı, iç yağ, kuyruk yağı, yağlı tohumlar, susam, çörek otu ve tabii ki tahin. Bunların hepsi beyin sağlığınız için gereklidir. Ama bu arada unutmayın, karbonhidratlardan uzaklaşın. Zihnim çalışmadı, kan şekerim düştü, ekmek yiyeyim, poğaça yiyeyim, börek yiyeyim. Zihniniz çalışmaz. Beyninizin asıl enerji kaynağı yağ ve oksijendir, unutmayın. Sağlıklı beyin, sağlıklı zihinsel beyin için yağ yemenizde fayda var. Hangi takviyeleri kullanalım? Bir kere az önce söyledim ya, beyninizin neredeyse yarısı için omega üç yağları gereklidir. Omega üç olmadan beyniniz gelişemez. Fötusun beyin gelişimi için omega üç gereklidir. Anne karnında bile beyin gelişmesi için omega üç gereklidir. Zihinsel sağlık için omega üç kullanın. Başka B on iki kullanın. Başka D vitamini kullanın. Bunların hepsi, probiyotikler bile beyin sağlığı için son derece önemlidir. Ama unutmayın, işin temelinde beslenme var. Karbonhidratı kesin, bol yağdan zengin diyetlerle beslenin.